Şimdi itiraf zamanı. Bu mu seni seviyor? Benim yerime tercih ettiğin şu garibana bak. Ama şimdi göreceksin Feriha. Kim senin sevgine layıkmış göreceksin.
Halil ne yapıyorsun? Halil saçmalama Halil. Halil yapma.
Sen ruh hastası bir pisliksin.
Hadi.
Halil bırak.
Hadi aşkını ispat et. Hadi.
Halil bırak.
Feriha'yı sana bırakıyorum de. Hadi. Feriha senindir diyeceksin. Duyuyor musun?
Halil yapma. Yapma ne olur yapma.
Bak. Kendi ağzıyla verecek seni bana.
Halil yapma bırak.
Şeytan dilini öyle kilitlemiş ki sesini bile çıkaramıyor. Beni yenmeye çalışıyorsun. Hala beni yenmeye çalışıyorsun. Ama yok. Ölmene izin vermeyeceğim. Duyuyor musun? Ölmene izin vermeyeceğim. Feriha'yı kendi ağzında bana vermedikçe ölmene izin vermeyeceğim. Ah, narin gelinim.
Bırak.
İyice hastalandın sen.
Bırak. Çekil.
Tamam. Senin şifan bende.
Bırak, bırak.
Tamam. Sen şimdi yum gözlerini, iyice dinlen.
Emir. Duyuyor musun beni? Emir bir şey söyle. Aşkım ne olur bir şey söyle. Emir.
Aşkım.
Ağlama daha fazla. Yalvarırım. Ağlama.
Emir. Yaran açıkta değil mi? Gömlek yapışmasın.
Geçti. Bir şeyim yok.
Ya bizi bulamazlarsa? Ya telefonu fark ettiyse? Ya kırıp başka bir yere attıysa?
Sinyalden bulurlar.
E o zaman neredeler? Seni çoktan aramaya çıkmaları gerekirdi. Ben buna daha dayanamayacağım. Gözümün önünde sana yaptıklarına katlanamayacağım.
Kimse gelmese de buradan çıkacağız. Söz veriyorum.
Emir.
İşte çorbanı getirdim Feriha. Mis gibi hasta çorbası. Taze ekmek yoktu, kızarmış ekmek getirdim. Senin de yemeğini getirdim. Merak etme. Feriha, sen kapat gözlerini. Bu sefer nereden yiyeceksin acaba? İdareli kullanmak zorundayım. Bu sefer karnın doymayacak. Büyük dozu sona saklıyorum. Nereden yapsak acaba bu sefer? Kolundan mı? Yo, o rahat olur. E boynundan yaptık. Ensenden yaptık. Dudağından ne yapsak acaba? Feriha'm, sen söyle. Nereden yapalım? Buradan mı? Buradan. Afiyet olsun. Hadi gelinim. Bu da şimdi sana şifa olsun. Al.
Ah Feriha. Çok özledim seni Feriha.
Halil bırak.
Feriha.
Halil bırak dedim. Dokunma bana.
Çok özledim seni Feriha.
Lan! Ne oluyor lan? Dokunma ona! İn o yataktan, dokunma ona!
Şeytan. İlacın az geldi. Gücün kuvvetin arttı. Bak. Ben... Ben sana dokunmayacakmışım. Ben gelinime dokunmayacakmışım.
Halil yapma. Halil yapma, bırak. Bırak. Ah! Ah! Ah!
Bak. Bak sarılıyorum işte o benim. Sadece benim.
Halil bırak.
İşte sarılıyorum.
Bırak.
Okşuyorum. Sarılıyorum da sadece ona sarılıyorum. O da bana, sadece bana sarılıyor. Bak, bak işte. O sadece benim.
Bırak.
Aa!
Çekil git. Çekil. Bırak. Halil yapma. Halil yapma. Emir. Emir.
Bu ıska. Şimdi söyle Feriha. Kiminsin?
Yapma seninim, yapma.
Bir daha söyle.
Seninim diyorum Halil. Duydun mu beni?
Beni seviyorsun değil mi Feriha?
Seviyorum Halil.
Sadece beni seviyorsun değil mi?
Sadece seni seviyorum Halil.
Sadece benimsin. Sadece benimsin. Senin yüzünden. Şeytan. Senin yüzünden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.